Birazdan Genel Başkan Yardımcımız Süleyman Soylu 30 Mart'ta Didim AK Parti Belediyesi ile tanışacak. Parti Genel Başkan Yardımcımız Sayın Süleyman Soylu. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Büyükşehir Belediye Başkan adayımız.
Hep beraber tazeleniyoruz. Hep beraber yepyeni baharı kucaklıyoruz. İnşallah benim ülkem 21. asırda her gününü bahar gibi yaşayacak. Her gününü bahar gibi. Öyle başlamak istiyorum. Ufuk Döver'i seviyor musunuz? Tam duymadık sayın milletvekilleri. Duyduk mu? Sadece bizim duymamız yetmez. Didim'de herkes duysun, herkes. Ufuk Döver'i seviyor musunuz? Harikasınız. Harikasınız. Evet. Güzel güzel projeleriyle, kalbinin heyecanıyla, hizmet etme arzusuyla bir güzel adam, bir iyi evlat, bir iyi aile, iyi bir eş, dürüst bir insan, bir hizmet ehli ve yarına, hayallerine, tasavvurlarına Didim'den başka hiçbir şey koymayan, burada yaşayan insanların geleceğini, standardını yükseltmek için zihniyle, bedeniyle, bütün anlayışıyla beraber belediye başkanı olduğu günden itibaren efendi değil, hizmetkar bir Ufuk Döver'i seviyorsunuz anladığım kadarıyla. Görüyorsunuz, Türkiye dolu dizgin seçime gidiyor. Ama birileri Türkiye'nin istikrarını, istikrar umudunu ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Türkiye'yi her zaman ellerinde oynayabilecekleri bir oyuncak gibi görmek istiyorlar. Ama biliyor musunuz? Türkiye eski Türkiye değil. Biz 21. asra iyi başladık.
Neler yapıyoruz neler? Avrupa'da kriz varken, Amerika'da kriz varken, emekli maaşları oralarda düşerken, kamu yatırımları azalırken, KDV oranları yükselirken benim ülkemde bunların hiçbirisi olmadı. Ve benim ülkem ilk kez 300 yıldan beri gerileme dönemini bitirdi ve yükselme dönemine doğru adım atıyor. 3500 dolardan kişi başına gelir seviyesini 11.000 dolara çıkardı. Ve dünyanın 237 ülkesinde bayrak sallıyoruz. Ay yıldızlı bayrağımızla ihracat yapıyoruz. Sadece ve sadece 2002'de bu ülkeye 11 milyon 300 bin ziyaretçi geldi. Oysa 2013 yılının sonu itibariyle dikkat edin bu rakama, 39 milyon ziyaretçi geldi benim ülkeme. Bu cennet vatana, bu güzel vatana daha iyi noktalara gitmek zorundayız. 2023 yılında nüfusumuz ne kadarsa Türkiye'ye o kadar ziyaretçi gelecek. O kadar ziyaretçi gelecek. Çökertmeye çalışıyorlar. Dostlar, 60 gramlık bir oy pusulası elinizin altındadır. Kararı siz iradenizle vereceksiniz. Siyasetçiler söylerler. Güzel laflar konuşanlar da olur. Ama ne olursunuz yaptıkları işle samimiyetlerine bakın. Dudaklarından gayri samimiler mi? Yaptıkları işte becerikliler mi? Beceriksizler mi? Lütfen bunu değerlendirin. Ülkemizin geleceğini ve istikbaline, ülkemizin istiklaline ve eski Türkiye ile yeni Türkiye ayrımına oy vereceksiniz. Bu Türkiye'miz için önemlidir. Bu sadece Türkiye'miz için değil, Didim için de önemlidir. Didim için. Bir şehrin kimliğini, bir şehrin mirasını, bir şehrin bütünlüğünü, bir şehrin medeniyetin ona bırakmış olduğu o tarihi zenginliği eğer geleceğe taşımak istiyorsanız, o şehrin ruhunu geleceğe taşımak istiyorsanız, o şehrin herkesi kucaklama anlayışını geleceğe taşımak istiyorsanız yapılması gereken tek bir şey var dostlar. Kıymetli hanımefendiler, o şehri ehil insanlara, o şehri emin insanlara, o şehri güzel insanlara teslim edeceksiniz. Bilmenizi istiyorum. Bugün AK Parti'nin böyle bir adayı var. Bilmenizi istiyorum. Bugün AK Parti'nin Didim'e hizmet için projelerini gördüğümde imrendiğim ve hayran hayran incelediğim iyi bir, güzel bir adayı var. Buna sahip çıkmanızı istiyoruz Didim. Buna sahip çıkmanızı istiyoruz.
İkinciliği getiriyoruz Didim'e. Merak ediyorsunuz değil mi? Didim'e bir dünya ikinciliği getiriyoruz. Didim'e hiç hayalinizde olmayan istihdam getiriyoruz. Didim'e hiç hayalinizde olmayan vergi muafiyeti getiriyoruz. Didim'e bolluk, Didim'e bereket, Didim'e güzel bir gelecek getiriyoruz. Güzel bir gelecek. Geçen gün çok kıymetli bakanımızla, Sayın Veysel Eroğlu'yla da arkadaşlarımızın, bizlerin yapmış olduğu toplantıda alınmış bir kararı burada size söylüyorum. Didim, dünyada bir tane benzeri olan, ikincisi kendisi olan, Ege'de tek olan serbest turizm bölgesi oluyor. Serbest turizm bölgesi. Didim hayırlı olsun. Didim serbest turizm bölgesi oluyor. Ve ağzınıza sağlık. Son bugün
Evet, Genel Başkan Yardımcımız Sayın